Üstü, üstü güzel.
Alt, alçı var aşağı.
Altı var. Maksadımız orayı az bir şöyle şey var. Beyaza çevirmiş olak yani maksadımız o. Ulu Cami e, belirgin şekilde konuşulmasına sebep olan yedi tuğlanın olduğu yer burası. Bir yer burası. Burası sadece e, yedi tuğlayla özdeşleşmiş bir yer gibi düşünülmemesi lazım. bin yüz otuz dört yılında yapımına başlanmış, bin yüz kırk üç yılında tamamlanmış, Melik Muhammed Gazi tarafından yaptırılmış ama kendi cebinden yaptırılmış bir Kayseri e, Cami-i Kebir'i e, farklı kılan özelliklerinden birisi de bu yedi tuğla. Diğer e, camilerden farklı kılan kısmını ben kısaca size şöyle aktarabilirim. Melik Muhammed Gazi bin yüz otuz dört yılında bu caminin yapımına başladığı esnada hiç kimseden yardım alınmayacak diye bir şart koşmuş. bin yüz kırk üç yılına kadar da neredeyse hiç kimseden yardım alınmamış. Ama bir yaşlı elinde yedi tane tuğlayla bir teyze Cami-i Kebir'de çalışan ustalara gelmiş, bu tuğlaları Cami-i Kebir'de kullanın demiş. Hiç kimse kullanmak istememiş. Melik Muhammed Gazi'nin halk arasında Mehmet Gazi ismiyle anılan Muhammed Gazi'nin bu emirlerinden dolayı. Ama e, ustanın birisi teyzenin yalvarmalarına dayanamamış. Bu yedi tane tuğlayı burada kullanmış. O gece Peygamber Efendimiz iki üç defa Melik Muhammed Gazi'nin rüyasına girmiş. Sabah geliyor, ustaların hepsini topluyor. Burada diyor dün ne oldu da olağanüstü bu rüyama benim diyor Peygamber Efendimiz girdi. Cenab-ı Hak o tuğlalar kullanılmasaydı senin hayrını kabul etmeyecekti diye söylemiş. Bununla ilgili hemen ustalardan biri bir yanlışlık e, yaptığımın farkındayım ama yalvarmalarına dayanamadım. Onun için de biz bu tuğlaları kullandık deyince gidiyor teyzenin elini öpüyor, rızasını alıyor. Burası Peygamber Efendimizin şefaatleriyle Cenab-ı Hakk'ın nazarını celbetmiş bir mabet. Buraya namaza gelenler namazı bırakamıyor. Cami-i Kebir'e alışanlar Cami-i Kebir'le ilgili Cami-i Kebir'i bırakamıyor. Buranın öyle huşuyla namaz kılınmasının sebeplerinin ben çok düşündüm. Acaba niye Melik Muhammed Gazi acaba bu yardım alınmasını istememiş diye çok araştırdım. Şüpheli hiçbir paranın buraya girmediğini, hatta buranın yapımının da kendi cebinden olduğunu öğrendiğim an bu sorunun cevabını bulduğumu zannediyorum. Şimdi durakta yakaladı da beni. Müsaitseniz yalnızlar. Altında Tamirci İsmail denen o var. O da dedi ki, Faruk abi ben dedi.